Kur'an Elifbası birinci ders. Burada sizlere peltek harfin durumları ve kalın harflerin durumları ve seslerle ilgili bilgi vermeye çalışacağım inşallah. Peltek harflerden birinci satırın sonunda yer alan S harfi ince peltektir. Üçüncü satırın sonunda başında yer alan Zel harfi de yine peltek ince harftir. Beşinci satırın başında yer alan Z harfi de yine peltektir ama diğerlerine göre kalındır. Kalın peltektir. Bu harfler Arapça'da yer alan karakterlerdir. Peltek harflerdir. Ancak Türkçe'de Latin alfabesine peltek harfler yoktur. Bu peltek harfleri elde etmek için dil ucumuzu üst ön dişlerden kademeli bir şekilde biraz biraz çıkararak elde ederiz. E, derecelendirmek istersek Z de birinci basamak, az çıkarırız dilimizi. Zel'de orta derecede çıkarırız. S'de de en fazla dilimizi dışarı çıkardığımız harftir. Z, Zel, S, Z, Zel, S, Z, Zel, S. Sıralaması böyledir. Azdan çoğa doğru dilimizin ön dişlerimizden çıkarılma derecesi. Kalın harflere geçecek olursak, kalın harfler bu sayfada görüldüğü gibi kırmızı renkli gösterilmiştir. Ee, üstünlüken A sesiyle, esreliyken I'dan I'ye inen bir sesle, ötreliyken de U sesiyle okunur. Bunun okunuşlarını görelim. Ha, Sa, Va, Da, Va, Va, Ba. Şimdi de esreli okuyalım aynı harfleri. Hi, Si, Zi, Di, Zı, Gı, Gı. Şimdi de bu harfleri ötreli bir şekilde okuyalım. U sesiyle. Hu, Su, Zu, Du, Zu, Hu ve Gu. Ra'nın özel bir durumu vardır. Ee, üstünlü ve ötreliyken kalın okunur. Esreliyken direkt ince okunur. Ra, Ri ve Ru şeklinde.